Biz sabah, tabiri caiz bir laf var. İşte biz çöpçülerle kalkıp bekçilerle yatan bir hizmet veriyoruz. Sabah yedide hepimiz araçlarımızın başındayız, çalıştırıyoruz. Bakımlarını yapıyoruz, yağın suyunu kontrol ediyoruz. Altı hatta elli arabayla hizmet veriyoruz. Bazen ben de yattığım zaman düşünüyorum. Acaba diyorum ya bu, bu para pahalı mı acaba? Yani aldığımız bu bilet ücreti yani yirmi beş T L bugün için bir tam ücret çok mu? Değil. Neden değil? Çünkü e, o kadar çok hızlı gelişiyor ki Türkiye'deki maliyetler. Ortalamaya vurduğumuz zaman bizim e, bir yolcu maliyetimiz on dokuz liraya geliyor. Yani bir yolcunun da bir maliyeti var. on dokuz T L'ye mal ettiğim bir yolcuyu, işte amortismanında, mazotunda, şoförüne falan mal ettiğim bir yolcuyu yani yirmi beş liraya taşımak beş liraya kalıyor sana. Bunun içinde geçim var. Çoluk çocuk var, araç yenileme amortisman var. Nasıl olacak? Bence pahalı değil. yirmi üç kalem ücretsiz taşımamız var. Yani bunlar e, işte engelli, engelli refakatçısı, altmış beş yaş üstü, işte polisi, zabıtası, orman muhafazası, efendim söyleyeyim afatı, say say bitmiyor. Yani yirmi iki yirmi üç artabiliyor yani. Ücretsiz seyahat yönetmeliği var devletimizin. İstekle verilirmiş gibi bir konu var. Verilebilir diyor mesela.
Bedava taşıma.
Bedava taşıma. Evet, ben şimdi neden taşıyayım bedava abi yani? Bir kahvede bir çay içebiliyor mu mesela altmış beş yaş üstü? İçemiyor. Bir berbere gidip bir tıraş olabiliyor mu? Olamıyor. Neden toplu taşıma? Ya da benim öz malım mesela. Ben kooperatif. kırk üyem var. Herkesin kendi malı. Ruhsatta hepimizin kendi adına ruhsatlarımız. Ben neden bedava taşıyayım? Yani benim ne zorum var? Ben amcamdan bile para alıyorum bindiği zaman. Veriyor yani, yok kalsın diyebilirim aslında. Ama benim amcam bana veriyorsa para ücretini, diğerleri de vermeli yani. Düşünün şöyle, milyonluk villada oturan kişi, garajında, avlusunda su aracı, cipi var, iki tane binek arabası var. Bu insan çarşıya tur atmaya bedavaya gidip geliyor. Onun evine, villasına çalışmaya, temizliğe gelen gariban kartı basıyor, parasını ödeyerek gidip geliyor. Adalet var mı?
Bizim zaten en büyük sıkıntımız, devlet bu işi bize yaptırıyor ama sahip çıkmıyor. Düşünün, asgari ücret iki bin T L iken biz bin lira destek alıyorduk, altı yüz lira destek alıyorduk. Şimdi asgari ücret on yedi bin lira, biz iki bin lira, iki bin yedi yüz T L alıyoruz destek. Aslında asgari ücrete veyahut da memur maaş kat sayısına endeksli olması gerekiyor ki ben de devletime diyeyim seve seve bu hizmeti veriyorum. Onun vatandaşına yaptığına ben de katkı. Şu anda biz sinirlenerek, kızarak, öfkeyle yapıyoruz bu işi. Zoraki yapıyoruz yani. Neden? Çünkü insanımız da haklı ama keyfi de çok gezen var. Aslında bu iş belediyelerin vizyonu, aynası. Toplu taşıma ne kadar iyi olursa o ilde birçok şey iyi gidiyor demektir. Baskıyla yapılacak iş değil bu. Bu e, fedakarlık isteyen bir iş. Hakikaten zor bir işimiz var. Normal insan kendi ailesinde bile olsa dört kişi beş kişi. Muhakkak iki günde bir, üç günde bir bir tartışma olur. Ufak şeyler yaşanır. Günde on sekiz bin, yirmi bin kişi taşıyorsun. Düşünün yani kaç tane olay çıkıyor, kaç tane münakaşa oluyor. Çünkü insanlardaki e, beklenti çok büyük. İnsanlar e, bir bilet aldım, bindim, e, arabayı satın aldım gibi düşünüyor. Aslında toplu taşımanın kuralları var. Olmazsa olmazları var. Her yolcunun toplu taşımada uyması gereken kurallar var. Buna istinaden ilimizde tabii ki zamanla bunlar gelişmediği için kooperatiflerimiz de bu konuda hiçbir yatırım yapmamış. Ben de eski bir üye olarak söyleyeyim. Eksiklerimiz çok var. Ama kat etmek istediğimiz çok yol var. Önümüz açılması lazım. Akademik eğitimler bile almamız lazım.